Şimdi bu arkadaşımızın yaptığı da e, ilk yapılana benziyor. Yani şuradaki ne benziyor? Direkt main'in içine tüm kodları yazmış. Metot yok yani bunda. Sadece ben if'le yaptım. Sen de while'la yapmışsın sanırım. Do while. Ha. Do while'la yapmışsın. Ee, tamam algoritma farklı ama metot kullanımı yok. Düz yani düz bir şey. Biz metotlarla yapmayı daha çok alışmalıyız, öyle söyleyeyim. Tahmin sayı sayaç. Dört tane değişken tanımlamış. Scanner nesnesiyle oyunun bir çalıştırayım önce. Neymiş? Merhaba diyor. Benim tuttuğum sayıyı bulabilir misin? Bu birden yüze kadar mı? Ha, bu daha farklı bir oyun. Aşağıya diyor. O zaman
Arkadan geçsin yani arkası olacak.
wow, beşinci denemede buldum.
Azmış hocam.
<laughs> Bu şekilde bir oyun, bir oyun. Bu da güzel. Bu da farklı bir yapısı var. Ama metotlaştırabiliriz bunu da. Hmm. Aldı, random bir tane sayı oluşturuyor. yüzle sıfırla yüz arası değil mi bu? bir ile yüz arası. Yani yüz, yüz ile bir ile yüz arası bir sayı oluşturuyor. Sayacı sıfırlamış. Burada sayıyor kaçıncı hakkında bildiğini. Burada söyleyeceklerini söylemiş. Adamın girdiği sayıyı da buraya tahmini atmış. Sayacı da bir arttırmış. Tahmin verisini aldıktan sonra ilk hakkını kullandı çünkü. Ondan sonra tahmini küçükse yukarı diyor ve sayacı arttırıyor. Eğer ki tahmin sayısı normal sayıdan büyükse aşağıya diyor. Evet. Else if do. Ha. Devamlı tahminde, yani yeni girilen tahminleri de alıyor. Kullanıcıdan alıyor. Eğer ki eşit değilse de, nasıl eşit değilse nasıl yaptı bunu? While tahmin eşit değildir sayı. Ha? Ha, eşit olmadığı müddetçe bunu yap diyor. Eşitlediği noktada da system out print sayaçta buluyor. Sayacı yazarak çıkıyor. Yani do while yapısı şu eşit olmadığı müddetçe şu aradakiler gerçekleştiriliyor. Daha sonra da bunu veriyor. Bu da başka bir yöntem.